Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Seyrantepe'de 590 metrekare bir arsanın tanıtımını yapacağız dostlar. Arsamız 15-30 imarlı. Yolları belirlenmiş, yola terkleri yapılmış dostlar. İmarlı, ifrazlı, herhangi bir eksi yok. Dilediğiniz zaman hayalinizdeki evi inşa edebileceğiniz bir alandayız dostlar. Aynı zamanda biz bir inşaat firmasıyız dostlar. Dilediğiniz zaman bu arsanın üzerine sizin hayalinizdeki evi inşa edebiliriz. Bunun iş takibini de sizin için üstlenebiliriz. Tabii ki proje imar durumu çerçevesinde dostlar. Hani bunun projesini çizeriz. Belediye veririz, belediye ruhsatı veririz. Biz buraya sizin için hayalinizdeki evi inşa edebiliriz. Dostlar, arsamızın fiyatına gelince fiyatımız şu an için 1 milyon 200 bin TL. Daha önce 1 milyon 300 bin TL isteniyordu. Tabii bu kış aylarında fiyatlar biraz düştü dostlar. Hani biraz elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederim sizlere. Fiyatımız şu an için 1 milyon 200 bin TL. Lokasyondan bahsedecek olursam sevgili dostlar, buradan hemen Bafa Gölü'ne 5 dakika mesafede. Aynı şekilde TOKİ konutları ana yoluna 5 dakika mesafede dostlar. En yakın denize 5 ila 10 dakika arası mesafede. Aynı şekilde Aydın Didim Altınkum'a ise 15 ile 20 dakika arası mesafede dostlar. Lokasyon olarak güzel bir yerdeyiz. Şöyle etrafı göstermek istiyorum. Çamların içerisinde, hatta şu çamların yarısı da bizim arsamızın içinde kalıyor. Şu an tanıtımımız arsanın içinde kalıyor. Dostlar, şuradan size göstermek istiyorum. Arsamız çok az bir yolun altında kalıyor. Yani siz burayı bir ufak bir dolgu yapmanız gerekiyor tam yolun üstünde çıkmak için. Ufak bir dolgu yapmanız gerekiyor. Şu yolun hizasına geldiği zaman olay bitiyor dostlar. Arsanız bu sefer havada çok güzel bir alanında kalacaktır. Arsamızın alanına gelince dostlar şöyle alanları belirlenmiş. Şu kırmızı kazıkları dostlar haritacı belirlenmiş. Aynı şekilde bir tanesi şurada, bir tanesi burada zaten. Bir diğeri de şu çamların içinde, diğeri de hemen karşıda. 590 metrekare arsa dostlar. 590 metrekare arsa. İmar dediğim gibi 15-30 imarlı zemine 90 metrekare, yukarıda yaklaşık 110 metrekare falan oturuyor. Yani yaklaşık 200 metrekare iki katlı bir villa yaptırılabilir dostlar buraya. Aynı zamanda kendi isteğinize göre ya bir konteyner ya bir bungalov ev ya bir bağ evi yaptırabilirsiniz dostlar. Dediğim gibi mevki çok güzel. Etrafımızda birçok ev yapılmış. Seyrantepe'yi soracak olursanız eski bir kooperatif dostlar. Kooperatif feshedilmiş. Yalnız şunu belirteyim. Şu an için bu alanın suyu kooperatiften ödeniyor dostlar. Elektriği Aydem ama suyu kooperatiften toplu bir şekilde ödeniyor. Hemen karşımızda bir tane villa yapılmış dostlar. Şuradan size göstermek istiyorum. Hemen karşımızda yaklaşık 3-5 parsel ötede bir villa yapılmış. Yine karşılarda villalar yapılmış. Aynı şekilde şurada hemen arabamızın ilerisinde yine 3-5 parsel ileride yine bir villa yapılmış dostlar. Yeri düzgün, yeri güzel dostlar. Bunların içerisinde bir arsanın tanıtımını yaptık bugün sizlere. Evet dostlar, arsamız hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Dostlar, bugünlük de sizlere bir arsanın tanıtımını yaptık. Bu ve bunun gibi birçok içerik için dostlar Didim genelinde, hatta buradan biz Yatağan'a kadar tanıtımlar yapıyoruz şu an. Didim genelinde siz hani dilediğiniz zaman Soru sorabileceğiniz, dilediğiniz zaman fikir alabileceğiniz bir yetkili istiyorsanız dostlar bizimle iletişime geçmeyi kesinlikle unutmayın. Dostlar bugünlük de sizlere videomuzun sonuna geldik. Bu ve bunun gibi birçok içerik için kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Xatirê we.